Değerli basın mensuplarına çok çok teşekkür ediyoruz.
Arkadaşlar. Geliyor, televizyon öne geliyor. Eylem Hanım. Eylem Hanım size sesleniyorlar.
Duyamadım abi.
Hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Öncelikle iki hayırlı iş için buradayız. Birincisi zaten Türkiye'nin otomobili biliyorsunuz. Allah nasip etti. Camiamız bu görevi üstlen dedi. iki bin on yedide, iki bin on yedinin Mayıs'ında üstlendik ve değerli kardeşlerim yirmi dokuz Ekim'de de hepinizin yakından takip ettiği gibi Cumhurbaşkanımızla beraber fabrikanın açılışını gerçekleştirdik. İnşallah Avrupa'da test onaylarımız geçiyor. Şu anda doksan iki tane testten geçiyor. Allah nasip ederse de Türkiye'nin otomobilini, yüz yirmi yıllık insanlık hayali, altmış yıldır Türk insanının hayali, Türk iş dünyası olarak sizlerin de destekleriyle inşallah faaliyete geçecek. Mart'ta da hep beraber gururumuz olan Türkiye'nin otomobilini hep beraber Kocaeli'nde, Marmara bölgesinde hep beraber göreceğiz. Özellikle TOGG'a bu safhada, imalatı safhasında katkı veren otuz beş tane bölgeden tedarikçimiz var. Allah onlardan da razı olsun. Bu sizin eseriniz, sizin talebiniz, bizim de öncülüğümüzde inşallah Türk özel sektörü olarak hep beraber tarih yazıyoruz.